Merhabalar, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Evet, Başak Burçları, yani burçtaşlarım <laughs> ve yükselen burcu Başak olanlar Temmuz 2017 gündemini değerlendirmek üzere yine burada sizlerleyiz efendim. Ben şimdi kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim enerjime her zaman olduğu gibi ne yapıyorsunuz? Ortak olmaya çalışıyorsunuz efendim. Çok güzel. Evet, sizin enerjilerinizi oradan alıyorum biliyor musunuz? Yani bu her ne kadar eş zamanlı aynı anda beni izleyemeseniz bile bu videoda, ciddi söylüyorum, yani geleceğe yönelik bir enerji bile şu anda ne kadar güzel yakaladığınızın çok çok farkındayım. O yüzden hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Efendim bakalım Temmuz ayında neler yaşayacağız, neler olacak ama bunu söylemeden önce hemen hatırlatmak istiyorum. Aramıza ilk defa katılanlar için tabii ki. Buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. Kişiye özel yorumlar almak isterseniz hemen bizi arayabilirsiniz. Nasıl arıyorsunuz? Onlinefalcilar.com sitesine giriş yapıyorsunuz. Oradan hemen bir uzman seçiyorsunuz ve özel hizmet numaramızı arayıp uzmanımızın kodunu tuşladıktan sonra hemen canlı canlı görüşebiliyorsunuz. Efendim hemen bakalım Temmuz ayı nelerle gelecek, neler getirecek bize, hangi güzelliklerle dolu olacak Temmuz ayı. Evet, ilk hafta. İlk hafta finansal konularda birazcık böyle problemli zamanlar yaşayabiliriz belki sevgili burçtaşlarım. Bu ailemizle ilgili hani çözmemiz gereken, belki yapmamız gereken bir harcama da olabilir. Fakat ilk hafta bir yenilenme sürecine de girdiğimiz görünüyor burada. Yine ilk haftaya baktığımızda belli bir konuda bir tatile gitme isteği duyacağız. Biraz dinlenelim falan diyeceğiz. Ama ben de o kadar dinleniyorum ki yani hiç sormayın. <laughs> Yani o yoğunlukta ben bunu her zaman istiyorum sevgili Başaklar. Bilmiyorum sizlerde de aynı şey söz konusu mu? Bir dinlenme, bir tatile gitme isteği de duyabileceğiniz bir ilk hafta olacak. Temmuz ayı da tam tatil zamanı. Ben de bayramda tatilimi yaptım geldim. Kapkara olmuşum yani gördüğünüz gibi. İnşallah siz de yapmışsınızdır. Güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Efendim yine ilk haftada bir barışma, bir yeniden başlangıç kartı da görünüyor burada. Aramızda küs olan, araları nane molla olan, sevgilileriyle, eşleriyle biraz böyle çekişmeler yaşayan birileri varsa bu da onlar için müjde olsun, müjdemi istiyorum. Efendim yine ilk haftamıza baktığımızda, ilk haftamızda Eğer zor bir durumun sonunu artık getirmek istiyorsanız, bunun için de işte büyük bir çaba gösterdiyseniz, bu zor durumun bir şeyleri değiştirerek ancak yerine gelebileceğini de düşünüyorsanız, bu ilk haftada da hani bu olacak diye bakıyorsanız birazcık daha zamanının olabileceğini söylüyor kartlarımız. Belki birazcık ferahlayacaksınız. Belki başarıya giden yolda bir adım atacaksınız ama bu zaten sevgili Başaklar hiçbir şeyden böyle tam olarak biz zaten biliyorsunuz ya böyle memnun da olmayız. Detay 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 onu inceleriz, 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 inceleriz ya. İşte o detaylardan bir tanesini yine bulabiliriz. Yani o yok ya, bu da olmadı. İşte bu da ya, bu tamam o iyi de yani işte burada bir şu da olsaydı gibi bir duruma da girebileceğimizi görüyorum ilk haftada. Biraz yine memnuniyetsiz Başak kraliçeleri için özellikle söylüyorum. Çünkü kadınlarda zaten fıtrat gereği bir kapris durumu var. Bir de Başak olunca tamamen var yani. Tam Başaklarda var. Öyle yarım Başakları bilmiyorum. Yükselen <laughs> Başakları da tam bilmiyorum ama tam özellikle Ağustos Başaklarında bu var yani. Yine böyle bir durum yaşayabiliriz yani iki hafta. İkinci haftamıza baktığımızda bir şeyleri artık tekrar tekrar gözden geçirdiysek, bu niye böyle oldu, bu niye oldu, bu böyle mi olunca böyle oluyor diye böyle detay detay incelediysek yine artık işte onları tamamladık artık. Evet, biz bu işin altından üstünden girdik çıktık, bu iş tamamdır diyebileceğimiz de bir haftaya başlayacağız. İkinci haftada yeni umutlarımız, yeni emellerimiz varsa bunları birazcık daha yakın olduğumuzu hissedebileceğimiz bir ikinci hafta olacak. Yine ikinci haftada ilginç yeni bir fırsat çıkabilir karşımıza sevgili Başaklar. Yani kariyerle ilgili bir fırsat olabileceğini görüyorum ben bunun özellikle. O nedenle karşımıza çıkan fırsatları da iyi değerlendirmemiz gerekecek ikinci haftanın başında özellikle. Ve yine bu fırsatı aslında ben kariyer olarak gördüm ama üzerine çektiğim kart tamamen aşkla ilgili olduğu için ikinci hafta kalbi gönlü boş Başaklar için aşkla ilgili de güzel bir fırsat yakalayabileceklerini söyleyebilirim. Evet, yine ikinci haftamıza baktığımızda ikinci haftamızda bir karar verememe ya da işte karar vermeye isteksiz olma durumu söz konusu gibi görünüyor. Bu nedenle de bir çıkmazda da kalabiliriz. Aa, boş ver ya, işte problem yokmuş gibi davranıp akışa da bırakabiliriz ve zaten o şekilde çözüme ulaştıracağız. Bazı konuları o şekilde sonuçlandıracağız. Yani ne kadar kontrol altına almak istersek isteyelim, aslında şunu hepimiz biliyoruz ki ilahi dengeyi asla kontrol altına alamayız. O yüzden her şeyi akışa bırakmak her zaman için en doğru, en güzel sonuçları verecektir bize. Üçüncü haftamıza hemen bakıyorum sevgili burçtaşlarım. Üçüncü haftamızda biraz kendimizi sınırlı hissedebiliriz. Hani kendi kendimize sanki bir şey yapamayacakmışız gibi gelebilir bize. Kendi kabiliyetlerimizin çok farkına varamıyormuşuz gibi. Aslında bizde olan birçok özellik Ve işte çözmek istediğimiz birçok konuyla ilgili pratik zeka bizde var olmuşken işte o iç güvenimizin biraz sarsılabildiğini hissedebileceğimiz bir hafta olabilir. Yine 3. hafta kıskançlık konuları gündemde olabileceği gibi sizinle ilgili bazı konularda size karşı kıskançlıklar da yapılabilirmiş gibi görünüyor kartlarınızda. Yine 3. hafta size sunulan eğer bir takım fırsatlar varsa ve bu fırsatlar çok iyiymiş gibi bile görünüyorsa birkaç defa düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü her şey çok güzel olmayabilir. Yani daha doğrusu sizin istediğiniz şekilde olmayabilir. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım 3. haftada eğer bize bir fırsat sunuluyorsa. Yine 3. haftada kendi bağımsızlığımızı, kendi tecrübelerimizi ve gerçekçi görüş açımızı, mantığımızla hareket eden bir burcu zaten biz biliyorsunuz. Çok duygusal yanımız fazla değildir yani bizim Başakların hep mantık ön plandadır. Bunun çok öne çıkarak zeki bir burcu zaten. Ay ben de ne övdüm Başakları, zekiyiz, yok işte mantıklıyız, şuyuz, buyuz. Ay sen seni övme, seni övsün derler ya. Başka burçlar bize ne diyor Allah bilir. <laughs> Ama zekiyiz yani. Gerçekten zeka burcudur yani Başak'ta. Özellikle ikizler de öyledir. Bunun da ön planda olabileceği bir hafta. Bununla birlikte hem zeki yanımızla hem gerçekçi hem tecrübelerimizle hem de bağımsız tarafımızda problemlerin üstesinden gelebileceğimiz bir hafta olduğunu görüyorum. Üçüncü hafta özellikle herkes bu konuda bize hayran olacak efendim yine, yani hakikaten harikayız üçüncü haftada. Dördüncü haftaya hemen bakmak istiyorum. Dördüncü haftada etrafımızdaki insanlara zaman ayırmak isteyeceğiz. İşte birazcık kendimizi soyutladıysak, çevremizdeki insanlar uzun zamandır görüşmüyorsak, başka bir şey olduysa, yeni tanıdığımız insanlarla ya da daha fazla zaman geçirmeye başladıysak eski dostlarımızla da biraz zaman ayırmak isteyebileceğimiz bir dördüncü hafta görünüyor gündemimizde. Yine baktığımızda dördüncü hafta bir dönem işte bu niye böyle, tüh keşke bu fırsatı kaçırmasaydım dediğiniz, üzüldüğünüz, hayıflandığınız bir konu varsa eğer aslında şunu anlayabilirsiniz. Ay ne kadar iyi olmuş onun öyle olmadığı. Ay o zaman ne üzülmüştüm falan deriz ya, öyle bir durum yaşayabilirsiniz. Ve böylece dördüncü haftada bir karmaşık bir durumunuz varsa eğer bu durumla birlikte bu karmaşadan da çıkabileceğiniz görünüyor. Harika, harika. Şimdi garibana önce Allah biliyorsunuz eşeğini kaybettirir sonra buldururmuş ya. İşte bizimki de böyle bir şeymiş gibi sanki <laughs> geldi bana. Bakalım ne olacak dördüncü haftada. Yine dördüncü haftaya baktığımızda eğer beklediğimiz bir sonuç varsa bu sonucun olumlu bir şekilde bize geleceği, ayrıca belli bir konuda da ilerleme sağlamak istiyorsak özellikle ve özellikle ikili ilişkilerimizde direkt yani yüz yüze görüşmelere önem vermemiz gerektiğini söylüyor kartlarımız.
Efendim şimdi bunları kaldırıp hemen bakalım Temmuz ayında tematik kartlarımız ne diyecek? En çok gündemimizde neler olacak onlara bakmak istiyorum. Başakçıklarım. En çok gündemimizde sorumluluklarımızın peşinde olacağız bu ay ve biraz aslında bizim için çok zor biliyorum ama bazı konularda sabır göstermemiz gerekebilecek bir ay olabileceğini görüyorum. Biraz tevekkül, biraz sabır etmemiz gerekecek. Hemen her şey olmayacak yani bu ay bizim için. Fakat yine de şanslı ve bereketli de bir ay olacak. Yani paramızın bereketi olacak, şansımız yerinde olacak. O nedenle de Rabbime, Allah'ım ya Rabbiciğime şükürler olsun diyoruz her zaman biliyorsunuz. Yine bu ay bir dileğiniz gerçekleşebilir. İstediğiniz bir konuda başarı da elde edebilirsiniz sevgili burçtaşlarım. Evet efendim, burada Temmuz ayının da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek ay ve haftalarda da yine görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.